Sarı kantaron otu doğada yabani olarak yetişmekte ve ilkbaharda sarı renkli çiçekler açar. Bu bitkinin içeriğinde arkadaşlar, özellikle çiçeklerinde sakinleştirici maddeler yer alır. Doğada toplanan bu bitki bir kavanoza konarak zeytinyağında güneşli bir yerde bekletilir ve kırmızı bir yağ elde edilir arkadaşlar. Zeytinyağıyla birlikte ve bu yağ şifalı bir yağ olarak kullanılmaktadır. Elde edilen bu şifalı yağ arkadaşlar, yatalak hastalarda meydana gelen yaraları iyileştirmek için kullanılmıştır. Ayrıca cildin yenilenmesi ve ciltteki sivilce ve yaraların iyileştirilmesi amacıyla yaygın olarak kullanılmaktadır. Yine eski zamanlarda özellikle savaşlarda kılıç yaralarını tedavi amaçlı kullanılmış, bu nedenle halk arasında kılıç otu olarak da adlandırılmıştır. Günümüzde sarı kantaron otundan yağ elde edildiği gibi kurutulduktan sonra şifalı çayı da yapılmaktadır. Kurutulmuş bitki kısımlarından arkadaşlar bir yemek kaşığı bir bardak kaynamış suya konur ve yaklaşık 10 dakika demledikten sonra şifalı çay elde edilir. Hazırlanan bu çayın birçok şifalı etkisi vardır arkadaşlar. Özellikle depresyona çok iyi geldiği bilinmektedir. Uyku düzensizliklerini ortadan kaldırmak için yine tüketilen bir çaydır. Stres atıcı ve yatıştırıcı özelliği vardır. Bununla birlikte arkadaşlar ciltte sivilce ve yara iyileştirici bir özelliği bulunmaktadır. Yüksek antiseptik özelliğiyle vücuttaki bakteri ve mikropları uzaklaştırır. Yine güçlü bir antioksidan kaynağı olup vücuttaki ödemi atar. Evet arkadaşlar, sarı kantaron otundan hem yağ elde edilip hem de çay yapılarak saydığımız bu şifaları elde etmek mümkündür.